Bu benim, Colt Seavers. Bu da benim kahramanlık hikayem.
En baştan başlasak olur mu?
Tamam, hikayenin kahramanı değilim. Sadece bir dublörüm. Filmin yönetmenine havalı görünmeye çalışıyorum. İşte orada. Kendisine fena halde tutulmuş durumdayım.
Her şeyimiz çok profeş olmalı.
Süper. Öpüşmek ister misin?
Hayır.
Ben de istemiyorum. Şu anda canım çekmiyor.
Öpüşmeyi mi?
Evet.
Canın ne çekiyor?
Konuşmak.
Ya.
Sadece minik bir pürüz var.
Bu filmin yıldızı
Tom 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 Ryder.
ortada yok. Onu bulman gerekiyor.
Neden ben?
Sadece bir dublörsün. Geldin mi gittin mi kimse anlamaz. Gücenme.
Ama yani biraz gücendim. Tamam.
Haberin olsun. Çok karanlık insanlara paçasını kaptırdı.
İyi misin merak ettim.
Bilgi toplamandan hiç hoşlanmayacaklar.
Ben sadece bir dublörüm.
İnanılmaz bir şey ya. Aha. Madde var, kötüler var. Bir cinayet var.
Bu suçu da ne?
Buz suçu mu blues suçu mu diyorsun?
Bu suçu.
Aksan farklı ya anlayamadım. Ortada bir blues suçu yok çünkü.
Evet o kısmı anladım.
Tamam.
Yönetmen David Leitch'ten.
Bu destansı bir hikaye. Kozmik boyutlarda.
Dublörler! Kötü adamlar geliyor.
Seni saklayacağız.
Yok onu evire çevire dövelim. Yumruğundan hatırladım. O anlamda söylemedim.
Ters köşe gibisi yok.
Ters köşeyi kim sevmez?
Bu yıl
Biraz sorun çıkaralım.
Aklımdan çık.
Hayatta kal. Ne olursa olsun.
Ve onu dinlene dinlene dövelim.
Hayır. Daha iyi bir fikrim var.
İyi al sen kullan. Tamam deli çocuk.
Dublör keçileri kaçırmış.
Ryan Gosling, Emily Blunt.
Sonra etrafını saralım.
Sonra da evire çevire döveriz. Hadi be. Son bir sahne. Tüm ihtişamıyla gelsin.
Dublör.
Muhteşem bir final lazım.
Sende bunun kaç tekrarı var?
Beş tekrarım var.
Ah, kocaman.
Sorma.
Yakında sinemalarda.